Bu araca her yakıt doldurulduğunda sürekli pompacılar dua ediyordu.
Evet.
Ama en son abimiz bunun önüne geçecek.
Evet.
Eski sahibi yapmış değil mi bunu?
Evet, eski sahibi.
Bak buradan baktığımızda dolum ağzı gözükmüyor.
Evet.
Yani eğileceksin, eğileceksin, gel bakalım. Eğil, eğil, eğil. Hadi şurada olsa yine gözükür de. Şunun tam dibine, şaseye ama iç tarafa ayrılmış. Buradan zor gözüküyor.
Yani buradan buradan zaten çamur falan da fırlatıyor. A, dolum ağzını batırıyor.
Heh. Yani aslında aslında bunu e, muayene istasyonu bunu zorunlu hale getirmesi lazım.
Sorun yaşıyoruz. Evet.
Burada yasak. Yan taraflarda pompacılar rahat doldursun. En iyisi budur. Bunu ne yapacağız? Bunu sökeceğiz buradan. Şu yan tarafa alacağız. Pompacılar rahat doldursun. Sökmeye başlayalım. Bismillah. Zaten pas içinde kalmış abi bu. Ve rekoru şöyle kesiyoruz. Kestik. Çöpe atalım. Abi deliyorum.
Tel abi.
Haydi bismillah. Şuradan delelim abi. Önce şöyle bir somun yüzüğü takıyoruz. Şişiriyoruz böyle. Evet. Yüzüğü şişirdik. İç bacağı takıyoruz. Tampona geçiriyoruz. Ve şöyle dış bacağı sıkıyoruz. Sıktık tam. Ve yerine böyle yerleştiriyoruz. Ve en son olarak da kapağı bu şekilde takıyoruz. Evet, işlemimizi bitirdik bu şekilde. Abicim, pompacılar adına size teşekkür ediyorum.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Çok duyarlısınız.
Sağ ol.
Eyvallah.